Bursa'ya gelmişiz. Tabii ben önden geldim, Haydar Bey benden sonra geldi. İş arıyorum, bulamıyorum. Her sabah çıkıyorum, akşama kadar dolaşıyorum. Bir de öyle asosyal bir tipim, öyle kimseyle oturamıyorum, kalkamıyorum, birileriyle derdimi anlatamıyorum. Sadece yazı bakıyorum bir yerde, beni anlatan şöyle biri aranıyor diyen oraya gireceğim. Onun haricinde öyle bir çevrem vesaire tanıdığım da yok. Akşam oluyor, dönüyorum, gazetelere bakıyorum. Olmuyor bir türlü. Yani günler geçiyor, haftalar geçiyor. Elde avuçta birikmiş, birikmiş diyorum. Ve olan tükeniyor. Tabii tahminimce bir insanın gelecek düşüncesiyle alakalı hayatta en çok yoklandığı dönemi teşkil ediyor. O üniversiteyi kazanma, üniversiteyi okuma ve üniversite sonrası bir iş bulup işte bir yuva kurma vesaire. O dilimlerde en çok Cenab-ı Hak kulunun zatına karşı güvenini Allah Azze ve Celle ile hayatı birlikte okuma, yani ne olacak, nasıl bir gelişme olacak, bu iş nereye varacak, yoksa ben unutulacak mıyım, ben mi kalacağım? Yani sanki Allah herkese bir şeyler verecek, eş verecek, iş verecek ama sana vermeyecek gibi şeytan tepene biniyor. Sen olmayacak, sen böyle hiçbir işe yaramayacaksın, hiçbir baltaya sap olamayacaksın. Cenab-ı Hakk'ın planında seninki böyle T cetveli gibi ucu kapalı. Buraya kadar geliyorsun, bundan sonrası yok. Bu sana özel. Niye dersen, vallahi bilmeyiz ama Allah seni sevmiyor herhalde. Herkesin oluyor, kimilerinin işi bulunuyor, kadrosu oluyor, birileri giriyor araya, bir şeyler oluyor ve sonu iyi olmanın bedeli kötüymüş gibi şeytan sana vehmediyor. Allah iyilere sahip çıkmıyor. Kötüler hep işlerini uyduruyor, kaydırıyor. Sen bir türlü bir şey olanca iyiliğine rağmen bu arada olamıyorsun. Sen eşini bulamıyorsun, sen iyi bulsan beğenilmiyorsun, ne bileyim iş bulamıyorsun vesaire. Böyle o dönem arkadaşlarımız arasında kuşkusuz hepsini ben yaşamadım ama yaşanan böyle şeyler yaşadık yani. Ben de bunları yaşadığım zor zamanlarımdayım. Ulu Cami'den namazı kıldım, çıkıyorum. Tabi o zaman daha bir namazlı niyazlısın böyle Cenab-ı Hak'tan. Beklentin çok çünkü dardasın, sıkışıksın. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu. Cenab-ı Hak dara düştüğünde Dara düşenin çağrısına ondan başka icabet eden mi var? E ilahun ma'allah. Yoksa Allah'tan gayrı bir ilahtan mı söz ediyorsunuz? Ne güzel buyurmuş. Keşke dara düşmüş kimsenin dara düştüğündeki çağrısını geniş zamanlarında da yaşayabilse. Bu kez ama Cenab-ı Hakk'a duyduğu güven ve onun hayatı yönettiği bilinciyle. Yoksa şimdi her şeye elim imkanı var, kendim yönetiyorum, kendim sağlıyorum, kendim başarıyorum dediği zamanlarda Cenab-ı Hakk'ı görmezden geldiğinde başka bir şey oluyor o kimse. Cenab-ı Hak'tan kopuyor. Arkamı döndüğümde, şimdi giderseniz orada görürsünüz, büyük bir hat yazısı, öyle büyük yazılmış ki aslında üç kelime bir ayet ama o kadar büyük yazılmış ki ve o kadar büyük yazılmakla o kadar doğru yapılmış ki yazıyordu ki vallahu galibun ala emrihi. Allah emrine galiptir. Yani Cenab-ı Hak yapmak istediği şeyi, buyruğunu gerçekleştirmeye galiptir. Yani hiçbir zaman yenilmez.